Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin ışıklarını nazlı nazlı serptiği bir gölün kıyısında yeşil bir kurbağa yaşarmış. Bu kurbağa adı Lodos, diğer kurbağalar gibi neşe içinde zıplayıp gölde oynamaz, sürekli olarak bir gün yaparım dermiş. Arkadaşları Lodos'u çağırırmış. Haydi Lodos, gölde yarış yapıyoruz. Gel de bizimle eğlen. Lodos iç çekerek cevap verirmiş. Bir gün katılırım ama şimdi değil. Daha çok zamanım var. Günlerden bir gün gölün kenarına yaşlı bir kaplumbağa gelmiş. Lodos onu görünce çok şaşırmış. Çünkü bu kaplumbağa göldeki herkesin büyük hikayeler anlattığı bilge kaplumbağa Bilgiç'miş. Bilgiç, buraya neden geldin diye sormuş Lodos. Bilgiç Lodos'a bilgece bakarak konuşmuş. Rüzgar bana senin hikayeni getirdi Lodos. Hayatı hep erteliyormuşsun. Lodos başını öne eğmiş. Evet demiş. Ama daha çok zamanım var değil mi? Bir gün her şeyi yaparım. Bilgiç gülümseyerek bir hikaye anlatmaya başlamış. Bir zamanlar bir çiçek vardı. Adı Menekşe. Güneşe açmayı hep erteledi. Bir gün açarım derdi. Ama bir gün fırtına geldi. Yağmur yağdı ve menekşe hiç açamadan soldu. Lodos bu hikayeyi duyunca yutkunmuş. Ama benim daha çok zamanım var diye mırıldanmış. Bilgiç başını sallamış.
Zamanın ne kadar olduğunu kim bilebilir Lodos? Yağmur gelmeden, fırtına kopmadan yapabileceğin her şeyi yap. Hayat bir gün değil, bugün yaşanır. O günden sonra Lodos göldeki her yarışa katılmış, her sabah zıplamış, her akşam yıldızlara bakarak hayal kurmuş. Artık ertesi günü beklememiş, her anını dolu dolu yaşamış. Ve ne zaman bir kurbağa hayatı ertelese, Lodos onlara Bilgiç'in hikayesini anlatmış. Masal bu ya, Lodos'un adı o gölde bugünün kurbağası olarak kalmış. Ve işte o gölden bir rüzgar esti. Masalı bize kadar getirdi. Kim bilir, belki de Lodos bize şunu söylemek istedi. Hayatı ertelemek, yıldızları sadece bulutlar çekildiğinde görmek istemek gibidir. Ama unutma, yıldızlar bulutların arasında da hep oradadır. Bugün bak, çünkü yarın çok uzak olabilir. Masal burada bitmiş. Gökyüzünde yıldızlar hala parlıyormuş. Sen de bakmak ister misin?